Resulullah ne buyuruyor? Es-sadakatü ve sıletur rahmi tezidül umre. Sadaka vermek, sadaka, yardım etmek böyle. Ve bir de akrabaları ziyaret etmek insanın ömrünü uzatır. İnsanın ömrünü uzatır diyor. Ne demek bu? Sıla-i rahim demek malum, akrabayı ziyaret etmek. Akraba. Sen buradasın, akraban Kayseri'de, Anadolu'da. Yahut onlar orada, sen buradasın. Akraba ziyareti o kadar ehemmiyetli ki Resul-i Zişan ferman ediyor. La yedhulul cennete kâtu'ur rahmi. Akraba ziyaretini kesmiş bulunan, akrabalarını ziyaret etmeyen bir Müslüman sakın ummasın, beklemesin, cennete giremeyecek Resulullah. Giremeyecek. Akraba ziyaretini keser. Kâtu'ur rahim. Yani sıla-i rahmi kesmiş adam. Senelerdir gitmiyor memlekete. Anasını, babasını, kardeşini, dayısını, halasını, teyzesini, akrabasını ziyarete gitmiyor herif. Ticaretine bağlanmış, keyfine bağlanmış, zevkine bağlanmış, efendim eğlencesine, evine, barkına düşkün olmuş, akrabayı ihmal etmiş, gitmiyor, ziyaret yapmıyor. Ziyaret etmediği gibi mektup yollamıyor, kartpostal yollamıyor, davet etmiyor, gelin, gidin, ben geleyim, siz gelesiniz demiyor. Böyle bir Müslüman cennet ummasın, la yedhulul cennete, cennete giremeyecektir Resulullah. Giremeyecektir diyor. Sadaka da öyle. Bundan dolayı es-sadakatu ve sıletur rahmi tezidul umr. Yani sadaka ve akrabayı ziyaret etmek insanların ömrünü uzatır diyor Resulullah. Ömür uzanır mı? Bu şu demektir. Böyle ziyaretlerde bulunursan, sadaka verirsen, Allah'ın sana takdir etmiş olduğu kırk sene, elli sene, altmış sene bir ömrün var, bir hayatın var. Bu hayatın huzur ile geçer. Nailiyet kesbediyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim bunu açıkça haber veriyor. Ela bi zikrillahi tetmainnül kulub. Ey insanlar, aklınızı başınıza alıp düşünün ve mutlaka bilin ki kalpler, gönüller, vicdanlar ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulabilir. Allah'ı zikretmekle huzur bulabilir.
Allah'ın emrettiğini yapmakla huzur bulabilir. Siz istediğiniz kadar bayramlar, eğlenceler, şehvetler, şöhretler icat edin, huzur bulamazsınız. Sosyete toplantılarında yılbaşı Hükümler bunu temin edebilir.